Kanalımıza hoş geldiniz. Şakti Banu Medya ben. Bu sefer de atalarımızla ilgili bir çalışma yapacağız, bir meditasyon yapacağız. Onlara şükranlarımızı iletiyor olacağız. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Bekliyorum toplanırken. Hadi hoş geliyorsunuz. Evet. Meditasyona ne zaman giriş yaptığımızı da aşağıdaki açıklamalara koyacağım ki daha sonra belki yeniden yapmak istersiniz. Evet. Toplanıyoruz. El sallayanlar oluyor. Merhabalar. Evet, bizler karmaşık varlıklarız. Daha önceki videoda da bahsettim. Geçmiş yaşamlarımızdan getirdiklerimiz, atalarımızdan getirdiklerimiz, kolektiften gelenler, hissettiklerimiz, kanımızda, D N A'mızda, hücrelerimizde, genetik kodlarımızda kayıtlı olan bir sürü aslında bize de ait olmayan bir sürü şeyden harmanlanmış varlıklarız. Hepsiyle bir şekilde mücadele ediyoruz. Hepsinin içinden geçiyoruz. Onun için kendimize saygı duymayı hatırlamamız lazım. Kendimize ve başkalarına, diğerlerine saygı. Çünkü bunca şeyin arasında, bunca dış ve iç etkenin arasında biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Biz kendi farkındalığımız içerisinde, o maksimum farkındalığımız içerisinde elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Onun için lütfen kendinize saygı duyun, kendinize şefkatli olun. Başkalarına da saygı duyup başkalarına da şefkatli olun. Herkes burada bu oyunun içerisinde birçok şeyle mücadele ediyor. Birçok şey yaşıyor ve deneyimliyor. Herkese saygı. O kızmış olduğumuz, asansörde kızdığımız adam belki beş dakika öncesinde eşini kaybetti, bilmiyoruz. Evet. Belki bir trafikte bağırdığınız kişi bir hastasını hastaneye yetiştiriyor. Bilemiyoruz orada ne olduğunu, ne bittiğini, neler yaşandığını, nasıl şeylerle mücadele ettiğini insanların ve bizler de bu şekilde normalde hayatlarımıza devam ediyormuş gibi görünürken belki o sırada çok büyük acıların içerisinden geçiyoruz. Lütfen kendimize şefkat gösterelim ve lütfen kendimize gösterdiğimiz bu harika şefkati aynı zamanda başkalarına da gösterelim.
Hele ki böyle zamanlarda lütfen kendimize kızmanın, kendimizi üzmenin, kendimizi yaralamanın hiçbir anlamı yok. Kendimizi övüp kendimize destek olma zamanı, kendimize yaptığımız bu güzellikleri başkalarıyla da paylaşma zamanı, kendimize hizmet etme, başkalarına hizmet etme zamanı diyerek bu toplaşma sürecini burada geçirdim. Evet, şimdi bir kısa bir meditasyon yapıyor olacağız. Hadi gözlerimizi kapatalım. Derin derin nefesler alalım. Dört sayıda çekip dört sayıda nefesimizi bırakalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Derin ve ağır nefesler. Evet, şimdi Dünya Ana'da mevcut bulunan yası, acıyı, paniği, korkuyu, üzüntüyü içimize çekelim. Kalbimizde şefkate dönüştürelim. Hadi bizden yayılsın. Ümitsizliği, umutsuzluğu, dünyanın yok olduğuna dair, yok olacağına dair yaratımları içimize çekelim. Ümidi, umudu ve dünyanın harika bir yere dönüşeceğine, bir cennet olacağına dair olan inancımızı yayalım şimdi sisteme, kolektife. Hadi çektim, yayıyorum. Hazır olduğunda muhteşem bir ormanın şahane bir patikasına adım attığını hayal et. Tabanlarına bak, ayaklarına bak, nereye basıyor? Ayağında ayakkabı var mı, yok mu? Sadece onu incele. Toprağa mı basıyorsun, çimene mi basıyorsun, nereye bastın? Hadi yukarı doğru çık. Evet, baldırların, dizlerin, kalçaların, tüm bedenini orada hisset. O büyülü ormanda üzerine ne giymişsin bir bak bakalım.
Şimdi gözlerini kaldırıp etrafı incele. Nasıl bir ormandasın? Nasıl renkler var? Nasıl bir patikanın üzerindesin? Bir patikada mısın yoksa sık ağaçların arasından mı geçiyorsun? Hadi şimdi ilerlemeni istiyorum. Daha önce de alışık olduğun, çalışmış olduğun ağaca doğru ilerle. Oraya vardığında ağacına sarıl. Ondan sana şefkatin akmasına, senden ona şefkatin akmasına izin ver. Evet. Biraz önce okumuş olduğumuz kartın açıklamasında ne diyordu? Atalarımız bize bazen ağaç rehberler, bazen hayvan rehberler olarak görünürler. Hadi bir atama sarılıyormuş gibi sarılayım bu ağaca. Çok kıymetli bir atama sarıldığımı hissederek bu ağaca sarılıyorum. Atam da bana sarılıyor. Kendi çocuğuna kanını akıttığı, genetik kodunu aktardığı torununa sarılıyor. İyice sarıl. Ondan sana gücün akmasına izin ver. Senden ona sevginin. Evet, şimdi sırtını atana dayayarak, sırtını bu ağaçtan atana dayayarak otur büyülü ormanda toprağa, toprak ana da seni destekliyor. Onu hissetmeni istiyorum. Ne kadar çok destekleniyorsun. Dört bir koldan destekleniyorsun. Evet, oturduğun toprak ananın üzerine iyice yayıl. Tabanlarının altından çıkan ışık köklerinin tam magma tabakasına kadar iyice genişlediğini ve oraya tutunduğunu hisset. Köklendiğini hisset. Kökün harekete geçsin. İyice kitlen oraya. Bu gezegene ait olduğunu hisset. Sırtında atan var. Tependen de bütün varoluşa bağlısın. Nefes alıp ver. A sesiyle bırakıyorsun. Tekrar. Tekrar. Harikasın. Evet, şimdi anneni ve babanı büyülü ormana davet etmeni istiyorum. Her ikisi de orada senin karşına gelsinler. Evet, önlerinde bir saygıyla eğilmeni istiyorum. Bir secde et önlerinde. Anam, babam, siz büyüksünüz, ben küçüğüm.
Sizden bana akanı kabul ediyorum. Ne kadar verebiliyorsanız o kadar almaya hazırım. Ne kadar verebiliyorsanız o kadarına razıyım. Evet, kibirli bir küçük kız ya da oğlan çocuğu olmayı bırak lütfen artık. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Onların da anne babaları, yaşanmışlıkları, deneyimleri, çocukluk yaraları, atalarından getirdiği kayıtlar ve acılar ve travmalar vardı. Ve onlara rağmen sana ana babalık ettiler. Eğer annen baban yoksa da sana analık eden, sana bakım veren insanları oraya davet et. Evet, ölmüş olmaları fark etmez. Hiç anneni babanı tanımadıysan bakım, sana bakım vermiş olanları davet et. Ellerinden gelenin en iyisini yapan bu insanlar. Önlerinde secdede kal. Verebildikleri kadarını verirler. Sen alabildiğin kadarını alırsın. Aç kendini onlardan gelene. Aç kendini onlardan gelen sevgiye. Aç kendini onlardan gelen şefkate. Sen alamadığın için, sen açık olmadığın için veremediklerini sanıyorsun. Çünkü onlara öfkelisin, kızgın olduğun birinden nasıl şefkat alacaksın? Şu an kızgınlığını ve kibirini bırakmanı istiyorum. Kafan secdede kalsın. Kızgınlığını ve kibirini bırak, atana karşı saygı duy. Sadece spermini vermekle yükümlü olan bir baba ve seni anne olarak karnında taşımakla ve besleyip büyütmekle, babanın da orada o eve o katkı sağlamakla yükümlülükleri var. Onun dışında senin istediğin şekilde sana bir şey vermek zorunlulukları yok. Evet, buradaki kibirini serbest bırak. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar ve sen de çocuklarına ellerinden, elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Maksimumda yapıyorsun. Senin de çocuk tra- çocukluk travmaların var. Senin de yaşanmışlıkların var. Anne baba deneyimlerin var. Senin de atalarından getirdiklerin var. Elinden gelenin en iyisi bu. Şu an bu. Kendi farkındalığının maksimumundasın. Bu kadar yapabiliyorsun. Kendini kabul et. Ananı babanı kabul et. Şimdi atanı kabul edeceksin. Evet. Kaldır secdeden kafanı. Annenin arkasında annenden gelen atalar var. Onun anası babası, onun da anası babası, onun da anası babası diye tık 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 gidiyor. Sonsuz bir akraba zinciri. Ve babanınkiler de aynı şekilde onun anası babası, onun anası babası, onun anası babası ve oradan gelen akrabalar zinciri.
Bunlar ataların. İyice bak bu atalarına. Baktıkça köklen, baktıkça tabanlarının altından çıkan köklerin iyice toprağa tutunsun. Baktıkça güçlen. Baktıkça sen ol. Baktıkça onların gücünün farkında ol. Sana akıyor şu an. Güç akıyor sana şu an. İzin ver. Bilgelik akıyor sana şu an. İzin ver. Onların yaşanmışlıkları, deneyimleri, onların izleri muhteşem bir şekilde sana akıyor. Ne kadar güçlü olduğunu, sırtının nasıl pek olduğunu fark et. Belki hiç bugüne kadar fark etmedin. Kendini yapayalnız hissettin. Köksüz insan yapayalnız hisseder. Anasını, babasını, atasını reddeden insan kendini köksüz hisseder, yalnız hisseder. Ama burada bak, kocaman bir zincirin bir parçasısın. Senden de gelenler olacak. Sonra kendi çoluğun çocuğun varsa oraya bak. Ortada bir yerlerdesin. Ne, ne büyük bir şans, ne büyük, ne kıymetli bir sana verilmiş olan hediye, bir hazine. Bu hazineye önce arkana sonra önüne bak. Hazinenin bir parçası olduğun için kendinle gurur duy. Evet, hadsizlik etmek sana yakışmaz. Atanı reddetmek, olanı reddetmek sana yakışmaz. Tam tersi gurur, gurur duy. Göç de etmiş olsalar, dolandırıcı da olsalar, dürüst olmasalar da, acı vermiş de olsalar, acı yaratmış da olsalar, utansan da onlar senin ailen, ataların. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Sen kabul edene kadar. Evet. Bu varlıkların önünde saygıyla eğilmeni istiyorum. Kafanı düşür. Kafanı düşür. Saygıda kal. Şimdi şöyle söyle sevgili atalarım. Bana vermiş olduğunuz bu muhteşem bilgelik, güç ve hazine için çok teşekkür ederim. Sayenizde şu anki insan oldum. Sayenizde şu anki ben oldum. İhtiyacım olduğu her an oradaydınız biliyorum. Varlığınıza şükürler olsun.
Bugüne kadar sizden almış olduğum ve artık bana hizmet etmeyen her şey için de ayrıca teşekkür ederim. Lakin bunları bırakmaya hazırım. Kendimi bunlardan özgürleştirmeye, bu yaşanmış travmaların ve izlerinin artık gelecek kuşaklara benim vasıtamla aktarılmamasına, bu konuda aracılık etmemeye hazırım. Ben artık büyüdüm, olgunlaştım. Sizlerin yüzleşemediği bazı duyguları buraya taşıdım. Onları şifalandırmak için. Artık şifalandılar, artık görüyorum. Şimdi kendimi bu duygu, hissiyat, bilgi ve enerji kalıplarından ve paketlerinden özgürleştirmeyi seçiyorum. Evet, tüm bedenlerinden, beynin ön lobundan, arka lobundan, tepe lobundan, yan loblarından, tüm çakra sistemlerinden, enerjetik sistemlerinden, tüm genetik kodlarından, tüm yaşam formlarından, bu artık atalarına ait olan ve sana ait olmayan her şeyin çıkarıldığını hayal etmeni istiyorum. Gözler kapalı, nefes alıp ver. Her çıkanla biraz daha rahatlama. Evet, senden çıkan bu kalıplar belki siyah bir duman gibi çıktılar. Onları incele, teşekkür, şükran hissetmeni istiyorum. Şükran, ne olursa olsun sana her zaman hizmet ettiler. Senin burada deneyim almana hizmet ettiler, anlamana hizmet ettiler. Evet, dönüşüyorlar ışığa, ışığa dönüşsünler. Ve şimdi atalarına doğru üfle. Bana değil, size aitler. Teşekkür ederim. Geri üfle onları. Işık hüzmeleri şeklinde. Kendini iyileştirdiğinde ataların da iyileşir. Kendini şifalandırdığında geçmişi de şifalandırırsın. İşte bunu görmüş olduk. Ataların önünde tekrar saygıyla eğil.
Sana vermiş oldukları destek için teşekkür et. Şimdi senden gelecek olanlara dön. Çoluğun çocuğun olmasa bile olacak olanlara dön. Evet, bir yerde bu halkanın bir yerine dokunuyor olacaksın. Çoluğun çocuğun olmasa bile birinin hısım akrabası olacaksın. Yine atası olacaksın. Evet, oraya dön ve şöyle söyle. Sevgili benden gelenler, önünüzde saygıyla eğiliyorum. Kendi yaşanmışlıklarımın sorumluluğunu alıyorum. Sizlere şifa, şefkat, aşk ve sevgi dolu bir genetik kod bırakmayı seçiyorum. Aile ağacımın bu halkasından sonrası benden gelenlere şifayla aksın. Ve de öyledir. Onların önünde de bir saygıyla eğil. Ellerini kalbinde birleştir ve kendine yapmış olduğun çalışmadan dolayı teşekkür et ve gurur duy. Evet, önemli bir şey yaptın. Bugün burada önemli bir şey yaptın. Evet. Evet, hazır olduğunda yavaş yavaş ormandan buraya doğru getirebilirsin algını, ilgini. Hazır olduğunda ellerini, ayaklarını hareket ettirebilir. Gözlerini, kendi biriciğini açmanı istiyorum. Açarken de şükran duygusunu hisset kalbinde. Kendine ve diğerlerine ve olanlara ve olmayanlara, olmakta olanlara ve rehberlerine, sana burada hizmette olanlara şükran duygusuyla. Evet. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin biriciğine. Hoş geldiniz. Hoş geliyorsunuz. Evet. Sonlandırdık meditasyonumuzu da. Önemli bir çalışma. Atalar çalışması önemlidir. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi bileceğiz. Kibiri bırakacağız. Her şeye yüzde yüz evet. Atasını, anasını, babasını kabul etmeyen kendini nasıl kabul edecek? Kendini kabul etmeyen nasıl ilerleyecek, nasıl büyüyecek, nasıl gelişecek, nasıl bu dünya oyununda üstad olacak? Evet. Varsa sorunuz alayım, yoksa yavaş yavaş kapatıyorum. Sorusu olan, paylaşmak istede-, isteyen, bir şeyleri paylaşmak isteyen var mı?
O zaman YouTube kanalımızı kapatıyorum. Güzel teşekkürler geldi. Ben de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İçimdeki yaratandan içinizdeki yaratana selam olsun. Atalarınıza selam olsun. Hoşça kalın. Evet, burada konuşmak isteyenler var mı? Teşekkürler. Daha önce kısmen aydınlandığım bir konuda yeni bir aydınlanma daha yaşadım. Teşekkür ediyorum demiş Hülya da. Ben teşekkür ediyorum.